Sevgili öğrenciler, onuncu sınıf biyoloji dersi kalıtım üç. Burada cinsiyetin belirlenmesiyle kalıtsal hastalıklardan bahsedeceğim. Eşeğe bağlı kalıtım, cinsiyetin belirlemesi. İnsanlarda vücut hücrelerini oluşturan kromozomlara otozom kromozomlar, eşey hücrelerini oluşturan kromozomlara ise gonozom kromozomlar denir. İnsanlar kırk altı kromozom bulunur. kırk dört vücut hücreleri, e, ikişer kromozom ise eşey kromozomlardır. X X şeklinde ise dişi birey, X Y şeklinde ise erkek bireydir. Erkek ve dişi bireyin oluşumunda dişi birey ve erkek bireylerinden gametler alınır. Bu gametler zigotu oluşturduğu zaman kırk dört X X şeklinde oluşmuş ise dişi birey, kırk dört X Y şeklinde oluşmuş ise erkek bireydir. Bir soruyla pekiştirelim. Bir anne ile bir babanın çocukların erkek veya dişi olma olasılığı yüzde kaçtır? Anne ve baba, anne X X, baba X Y. Gametler kendi arasında çaprazlandığı zaman X X, X Y, X X, X Y. Buraya baktığım zaman dişi birey, dişi birey, erkek birey, erkek birey yüzde elli, yüzde elli oluşur. Eşeğe bağlı kalıtım, X ve Y kromozomları, insanlarda eşeğe belirleyen kromozomlardır. Özellikle Y kromozomu cinsiyeti belirlemesinden daha belirgin özellik gösterir. Buna göre Y ve X kromozomunun karşılıklı gelenleri homolog kromozomlar. Bir de homolog olmayan kromozomlar üzerinde kalıtsal hastalıklar taşınır. Bunlar X üzerinde renk körlüğü, hemofili, kas bozukluğu, bozuk dentin hastalığı, Y üzerinde kulak içi kıllılığı, balık burunluluk, yapışık parmaklık gibi. Hemofili hastalığı kanın pıhtılaşmaması, kanın pıhtılaşmasını sağlayan özel proteinler bulunmaz. Bu nedenle bireyler de kan kaybından ölürler. Çekinik genle taşırlar. Bunun için buraya baktığımız zaman sağlıklı gen ve hasta geni, dişi ve erkek bireylere baktığımız zaman sağlam birey, taşıyıcı ve hasta birey çıkar. Erkekler taşıyıcı değildir. Ya sağlam veya hasta, hasta birey, sağlam birey şeklinde. Örnek bir soruyla pekiştirelim. Hemofili geni taşıyan bir anne ile sağlam bir babanın çocuklarının hemofili olma olasılığı yüzde kaçtır? Anne taşıyıcı, baba sağlam. Gametler çaprazlandığı zaman sağlam dişi birey, sağlam erkek birey, taşıyıcı dişi birey, hasta erkek birey. Genel toplamına baktığımız zaman yüzde yirmi beştir.